Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Tesbih birçok kişinin merak ettiği, kullandığı, hatta koleksiyonlar oluşturduğu özel bir aksesuar. Kimisi için şıklık, kimisi için saygı, kimisi için de efendiliğin simgesi değil mi?
Kesinlikle.
Tam da bu noktada tesbihi ve tesbihin öyküsünü sizlerle buluşturacağız. Bunun için de Malatya'ya geldik. Yanımızda da bu bölgenin tesbih satışı konusunda en önemli isimlerinden Erdinç Bey ile birlikteyiz. Peki bu işe nasıl merak sardı? Tesbih alırken nelere dikkat etmeliyiz veya kullanırken onu birlikte değerlendireceğiz. Tabii bu dönemde daha çok hangi modeller, hangi ürünler öne çıkıyor onu da konuşacağız. Merhabalar Erdinç Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz.
Sağ olun.
Malatya'da olmaktan, sizlerle yayın yapmaktan mutluyuz. Evet, hem hüzünlüyüz hem mutluyuz.
Karşılıklı. Evet, biz de öyle.
Toparlanıyoruz, güzel de gidiyor.
Evet.
Şimdi tesbihi konuşalım. Ama önce senin bu işe nasıl merak sardığını merak ediyorum. Bunu meslek haline nasıl getirdin?
Şöyle, öncelikle bir koleksiyoner olarak başladık. Daha küçük yaşlarda bir merakımız vardı zaten. Zamanla koleksiyona döndürdük. 10 senedir de tesbih piyasasının içerisindeyiz.
Hı hı.
Ticaretini yapıyoruz. Büyük fuarlara katılmaya çalışıyoruz. Tesbih pazarı dünya çapında gerçekten büyük bir pazar.
Hı hı.
Büyük bir ilgi gören bir sektör.
Hı hı. Siz de ayak uydurup
Biz de güncel trend modellerle gümüş olsun, tesbih olsun o şekilde ilerlemeye çalışıyoruz.
hı hı. Çalışıyorsunuz.
Evet.
Şimdi tesbihin bir tanımını yapılabiliyor mu? Tesbih nedir? Kaç kısımdan oluşuyor böyle? Bir bahsedelim bilgi vermek adına.
Şu şekilde, tabii ki de şu şekilde öncelikle hani ham maddeler olarak ayrılıyor.
Hı hı.
Mesela burada şeffaf olanlarda ateş kehribar diyoruz. Sıkma kehribarlarımız var. Biraz daha böyle damarlı yapısı.
Hı hı.
En önemlisi damla kehribarlarımız var. Çam ağacının reçinesinde oluşuyor. 100 yılda kaya haline geliyor. Daha sonra biz onları tesbihe döndürüyoruz.
Hı
Tabii daha kıymetleri Osmanlı döneminde kalan eski Osmanlı tesbihlerimiz var.
hı.
Bu şekilde ilerliyor.
Farklı farklı tanımlayabiliyoruz.
Evet, kesinlikle öyle.
Hı hı. Kimler tesbih kullanabiliyor ya da kimler kullanıyor?
Yani tesbihin kimlerden daha çok merakı olan herkes kullanıyor.
Hı hı.
Bunun yaşı da yok.
Cinsiyeti de yok.
Cinsiyeti de yok.
Evet.
Hani benim çevremde ve müşterilerimde bayan koleksiyonerlerim de var.
Çok güzel.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Yaş grubu yoktur. 10 yaşındaki bir insan da merak sarabiliyor.
Hı hı.
Çok büyük zaten koleksiyonerlerimiz var.
Hı hı.
Yaş gruplaması yapamıyoruz.
Yapamıyor değil mi? Herkes size gelen taleplerden bunu gözlemliyorsunuz zaten.
Evet, cinsiyet ayrımı da yok kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Hı hı. Peki tesbih alırken neye dikkat edelim veya kullanırken?
Tesbih kullanırken ilk yaptığımız hatalardan bir tanesi müşterilerimiz orijinal olup olmadığını ateşle, yakarak kontrol ediyorlar.
Hı hı.
Tesbih ama ısıya hiçbir şey dayanmıyor.
Dayanmıyor. Ateş, evet.
Kesinlikle evet. Mesela Osmanlı döneminde damla kehribarlar şu an günümüzde gramını dolarla alıp dolarla satıyoruz.
Hı hı.
En kötü damla kehribarımız 5 dolardan başlıyor. 15 dolara kadar gramı sattığımız damlalar var. Ama Osmanlı döneminde damlaları çıra niyetine kullanıp ateş yakıyorlarmış.
Kullanılıp. Hı.
Yani tesbih kesinlikle ateşle orijinal olup olmadığını kontrol etmemek gerekiyor.
Denemek demeyiz gerekiyor.
Evet.
O yanıltıcı oluyor o zaman.
Kesinlikle.
Peki tesbih çeşitlerinde daha çok neler öne çıkıyor bu dönemde ya da daha çok neye ilgi var?
Genelde uslu işi, el yapımı tesbihler daha önemli.
Hı hı.
Son zamanlarda da değerli olan oltu taşımız var.
Taşı. Hı hı.
Evet. Oltu taşlarımız da son zamanda çok ön planda.
Hı hı.
Onun haricinde hani daha büyük koleksiyonerlerimiz böyle uslu işi nadir ürünlerden koleksiyonuna evet katmaya çalışıyor.
Hı hı. El emeği böyle. Hı hı.
Bu şekilde ilerliyor.
Renk çeşitliliği de çok fazla. Renkte de böyle özel tercih olanlar var mı ya da çok öne çıkan renkler?
Renk çeşitleri evet. Renklerde şöyle mesela çok aykırı olan renkler var.
Hı hı.
O renklerde koleksiyonerlerimiz olması için hani bu parçada koleksiyonumda bulunsun diye o renkleri tercih edebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu renkler mesela örnek veriyorum pembe de var.
Hı hı.
Çok aykırı böyle özel yapılmış evet renklerimiz var.
Kırmızı da var, turuncu da var. Evet.
Bu renklerde genelde hani koleksiyonda bir bulunmak için yapılan bir çalışma.
Hı hı. Çalışma. Peki alımda belirleyici olan en önemli şey ne oluyor kullanıcı adına?
Kullanıcı adına en önemlisi o çektiği zaman tesbih hissiyatı çok önemli.
Hmm, önemli.
Evet, o hissiyat, evet.
Enerji.
O enerjiyi aldığı zaman zaten o müşteri o tesbihi alıyor.
Hı hı. Güzel yayını birlikte yaptığımız için Malatya'da çok mutluyuz.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.